Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu videoda yeni bir antrenman sisteminden size bahsedeceğiz. E, sistemin ismi negatif ve pozitif tekrarlar ile yükleme prensibi. Peki hareket nasıl, sistem nasıl uygulanıyor? E, Incline bench press hareketinde bunu size göstermek istiyoruz. Öncelikle gördüğünüz gibi birinci sette boş bar ile, yani ağırlıksız olarak yirmi beş tekrar şeklinde hareketi uygulamaya başlıyoruz. Birinci set düşük kilo yirmi beş tekrar arkadaşlar. Ardından otuz set otuz saniye dinlenme veriyoruz ve sonrasında egzersiz sırasında tamamında kullanacağımız ağırlığı belirleyerek on dört tekrarlı bir set uyguluyoruz. Peki başlangıç ağırlığımızı nasıl belirleyeceğiz? Bu harekette kaldırabileceğimiz maksimum kilonun yüzde yetmişi ile çalışacağız bütün seri boyunca. Evet, on altı tekrar olarak uyguladık ve ardından otuz saniyelik bir dinlenme daha verdik. Sonrasında on dört tekrar ile seriye devam ediyoruz. Kiloyu değiştirmeden. Sistemin ismi neydi? Negatif ve pozitif tekrarlar. Şimdi negatif tekrar şeklinde aşağıya inerek setleri uyguluyoruz. Yani her sette iki tekrar düşeceğiz. Ne yaptık? En son on dört tekrar yaptık. otuz saniye dinlendikten sonra şimdi hareketi aynı kilo ile on iki tekrar uygulayarak serimize devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Hareketin yapılış hızı da videodaki hız şeklinde uygulanabilir. on iki tekrar tamamladık. otuz saniye dinlendik ve sonrasında seriye on tekrar olarak yine devam ediyoruz. Bu şekilde giderek, e, kaslar üzerindeki stres ve baskı artıyor ve kaslarımız giderek ciddi bir şekilde pump etkisi, e, hissediyor ve sekiz tekrara düştük. sekiz tekrar uyguladıktan sonra ardından yine otuz saniye dinlendik ve sonrasında inişimizin son sayısı olan altı tekrarı da uyguladık. Şimdi artık pozitif tekrara doğru devam edeceğiz. otuz saniye dinlendik ve sonrasında altı tekrardan sekiz tekrara çıkarak serimize devam ediyoruz. Kiloda hiçbir değişiklik yapmadık gördüğünüz gibi. Evet, tekrar otuz saniye dinlenmemiz var. on tekrara çıktık. Artık giderek stres yükseliyor. Kaslarımız üzerindeki baskı giderek artıyor. İyice bizi zorlamaya başladı. Siz de bunu denediğinizde göreceksiniz. otuz saniye dinlenme yaptıktan sonra sonraki sete tekrar başlıyoruz. Yine iki arttırdık. on iki tekrara çıktık. on iki tekrar olarak seriye devam ediyoruz.
Etkili bir çalışma sistemi arkadaşlar. Sadece incline bench'te değil, diğer hareketlerde de bunu uygulayabilirsiniz. Deneyin, kendiniz de göreceksiniz. otuz saniye dinlenme verdik. on dört tekrar uyguluyoruz. Sonrasında yine otuz saniyelik bir dinlenmemiz olacak ve ardından on altı tekrar uygulayarak yüzde yetmiş olan ağırlıkla çalışma sistemimizi tamamlıyoruz ve son sette de sevgili arkadaşlar otuz saniye dinlenme yaptıktan sonra son sette de yine en baştaki gibi boş bara dönüyoruz ve videoda gördüğünüz gibi kısa kısa e, pump yaparak yirmi beş tekrar uygulayarak seriyi tamamlıyoruz. Bakın siz de bu sistemi uygulayın arkadaşlar. Kaslarınızdaki etkiyi göreceksiniz. Bu antrenman sistemiyle kaslarınızın kısa sürede büyüdüğünü göreceksiniz. Hepinize teşekkür ederiz.